Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Rushkz. Şimdik bugün çok farklı bir konsept yapıyoruz arkadaşlar. Biliyorsunuz bu aralar böyle A I sesler falan çok ünlendi. Biz de Ruby'le dedik ne yapsak? LoL oynarken LoL karakterlerine göre onların sesini benim artık e, bu saatten sonra, yani bir, bir dakika falan sonra, biraz sonra benim sesim artık
Lucifer olacak arkadaşlar. Böyle hani var ya böyle saçları şey olan falan biliyorsunuz. Karakter gider. Teemo. Niye gider? Onu da siz düşünün artık. Teemo nasıl bir karakter? Lucifer nasıl bir, ne diyor kendine falan filan onu düşünün. Ee, Lucifer abim buradan seni seviyoruz. Senin zaten sesini şu anda kullanıyorum büyük ihtimalle. İnşallah benziyordur. Ee, Johnson diyorum ve videoya geçiyorum. Şimdi amacımız ne burada? Amacımız tabii ki de Jax'a karşı Irelia mi? Irelia'ymış benim. O Jax şey mi? A D C mi lan? Nasıl bir takım oğlum bu? Şimdi arkadaşlar. Yanında Ruby var. Ruby artık sesli konuşabilir mi? Ses nerede sen daim önce? Okey. Sen kimin videosunu çekiyoruz abi? Şu an ben kimin sesiyle konuşuyorum? Çok iyi bir insan. Hayır bir şey girişince. Abi işte gerçekten Lucifer abi sen ne iş yapıyorsun ya? Açık eşek değil yani. Evet. Peki Lucifer abi niye herkese sallıyorsun? İşim bu aslında bu arada. Gerçek işim bu. Herkese sallamak. Böyle kakılıyor. He. Abi tamam neyse biz oyunumuza şimdi odaklanalım. Şimdi Teemo. Abi Teemo tabii ki de şöyle bir karakter. Yani biliyorsunuz. Abi Teemo orospu çocuğu bir karakter. Teemo'yu böyle tanımlayabiliriz aslında. Teemo orospu çocuğu bir karakter. Minik şeytan. Ya, minik şeytan. Asıl Ruby'ye dediğim gibi Ruby, Ruby çok andırıyor ama tam Ruby değil. Ruby bundan arkadaşlar bir on iki santim falan daha uzun. <laughs> Ama o kadar yani fazlası değil. Doğru. Hani bu video yirmi bin izlensin. Ruby'nin gerçek yüzünü paylaşıyorum.
Müşteri gitmek yanlış bir herhalde ya. Sen orman oynuyorsun bir de ya. Beni gelip kastırsana birazcık. Lucifer abini kastırmayacağım mı? Lucifer kaç yaşında acaba ya? Abim abi diyoruz da. otuz falan vardır o ya. otuz beş. yirmilerinde değildir ya bence. Allah bu ya çok kötü vurdum he. Abi şunun canına bak. Totem attı ha. Aşağıya. üç, dört. Haydi. Lan cana bak. Canı aldı sonra dört level oldu. Ya abi çok kötü oynadım ya. Ha, tamam arkadaşlar hemen devam ediyoruz. Boru totem vuru. Dikkat et de. Bak bak kaçıyor bak. Gir abi. Tamam. Güzel. Sana free kick. Abi valla. Easy. Anlayamazsın. Abi sen easy falan diyorsun. E, rahat oynuyorsun sen. Lucifer abimden mi öğrendin böyle rahat olmayı? Güzel. Güzel. Ya Lucifer abi sen onu bunu geçti. Senin bir tane videom vardı. Kimde gördüm ben onu? O ne kadar kötü bir video ya. Abi bak sana anlatıyorum. Pizzacı kız geliyor. Şey abim dalpaşak. Hiç ne gidiyorum gördüm oldu ya. <laughs> Lucifer abim dalpaşak. İşyada videolarda onlar da yok şey veriyorum. Abi niye öyle bir video çektin ya? YouTube'da izlenmek için değer mi abi o videoya? Onu YouTube'da yayınlayayım diyor mu bu arada? Abi adamın hiçbir şey gözükmüyor ki. Blurlamış. Abi yalnız biraz fazla blur atmışım. Yani düzgünlük olarak. Aşağıda biraz <laughs> uzatmış. Şimdi teksti var abi belki. Olabilir abi. Adam diyecek ki senin ben ta amına koyayım ne, niye bu kadar getiriyorsun getiriyorsun adamı bir de kesemiyorsunuz diye.
Tam ben gittim, adam ne aldı? Evet. Attım ki o. Yardım et. <laughs> Motherfucker. İyisin ha. İyisin. Oğlum niye böyle şeyler izliyorsun ya? Bu ilk bu erkek erkek değiştiriyoruz. Ben böyle bir önceki söylediğim şeyi koyuyorsun. Ha tamam. Öldük amına koyayım. Bu ne? Ya ben şey sikecek. Bu ulti falan ya. Ulti falan attı, öldürdü beni. Oğlum ben şey yapmadım, sen yazdın. Yine de birazcık şanssızlık oldu da arkadaşlar. Şu anda video amacımız çok şey değil ya. Çok da aman aman bir video şey de değilim ama maçı kazanacağız yani her şekilde. Nasıl olacak? Nasıl olacak be ablam? Nasıl olacak ablam? Ablam ya. Oo sarar. İnsanların sesini kullanmak yasal değil bu. Ben pek bile yasak. Her rahatsız olabilir. Abi ben insan sesi kullanmıyorum. A I'nin yaptığı bir sesi kullanıyorum. Doğru. Ben de varız çocuğun zaten kimseye söylemiyorum. A I'ye dedin abi. <laughs> Burayı klip alacağım ben. Burayı shorts atacağım. Oğlum başıma bile geçti. Oğlum ne gelecek başına ya? Abartma abi. Geliyorum abi ben de. Ben de geliyorum. Beklesene beni, birlikte gidelim. Abi burada şey var. Gir gir sen gir. Gir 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 gir. Gördü piço beni. At onu bize. Ay Allah'ım. Allah ya Allah olsun. Ee, yalnız bu herifi biraz daha bana bir yardım gerek ya. Hani bende hiç kill kalmadı ya. Herif lane'i falan donduruyor. E ne yapayım abi? Bu ne vurdu lan? Herif bir olmuyor, yarı canımı aldı.
Ama yağmasın. Neyse sıkıntı yok ya. Ben bu işi taşıyacağım. Siz de rahatta kalın. Bir birazcık hızlı gitsem çok güzel olacak ama. Ön. Oh be. Ulan flash attı. Flash her şeyini attı herif ya. Manyak herif. Ne oluyor oğlum? Car capture şey yani. Ah, yok ya şuna. Abi güzel jump diff. Oba. Ruby. Jump diff diyorlar abi. Doğru mu? Doğru girdi abi. Benim oyunum niye sabit altmış F P S? Ben böyle bir şey açmadım. Break round. Tam break aldığında şey alırken böyle mi oluyor lan? Oğlum ne kadar küçük altmış F P S ne? Tek de alınca bir şey olmadı. İki tarafsa onu ben kapamam gerekiyor onun ekran kaydını ya. İkisi de ekran kaydı alıyor şu an. Bak şimdi bu herifin flash'ı yok. Bu ikisi yok, alıyoruz. Bak geliyor herif. Hissediyorum. Hayır elim middeymiş lan. O zaman ben burayı biraz hızlı ittireyim. Benim karşıma şey mi geçecek? Kata mı geçecek? İhtimali. Okey. Evet kata geldi ya. Ya katanın tabii böyle kesme olasılığı da var. Şu an çek Teemo'yuz abi biz. Bu biraz da yakacak. Tamam abi Sylas Reis kastı maç bizde ya. Abi şimdi bir şey söyleyeceğim. Mesela Teemo Oç ya. Evet. Nasıl kim uç abi? Yok mu? Aa bulamıyorum. Last three.
Abi İrelia buraya teleport attı. Baktık. Çok güçlü. Korktu. Korktu. Ha, gerçek hayatta kim mesela? Onları söylesem bana. Bir sürü hoş var abi, şey söyleyemem. Hey, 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 hey. Ha. Yoksa söylerdim. Green. Anlaya ayık olur yani. Ha. Mesela Pepe'nin ninesi nasıl bir tip? Ya ne dok. <laughs> Ya orada totem var adamı gördüm. Sal. Teşekkür ederim abi. Yardımların için. Ne güzel yaz mantar düşmeden mal oldu. Sen kimsin? Ya oğlum niye adamlarım kaç senesin hep ya? Al yumuşak seni kesti. Sen kimsin? Sen kimsin? Kesti herif. Hem gelir abi kimse ne yapayım yani arada olur. Bizim Sylas deli. Abi ben iyi durumdayım he. Kazandık maçı biz, sen rahat ol. Oh be. Ulan onu da bulsam iyiydi ya. Ulan vuranım. Aha. Şurada Jax'la şey kalmış. Şuna şuraya atayım. Onları o takılsın abi. Çok kişi var. Çok kişi var. Sen rahatta kal ya. Bu Teemo daha ölmez abi maç. Base atayım da. Eşya da bitmemiş ya. Bir eşya bitiremedik. Oy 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 oy. Saklanmış. Onla ya Olmazsın. Benim bir kuleyi muleyi almam gerekiyor ya artık. Şu milyonları da hızlı hızlı iteyim de. İleri aşağıda zaten. Kuleyi alırım ben. Yanlışlıkla Allah. Oğlum sen ne yapacaksın ki bana, mal mısın sen? Ben seni keserim. Yarıca. Yaklaşma çok aslan. Kim buraya kadar verdi mi Swatch? Geliyor, geliyor. Gelsin abi, hadi kestik. Gel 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 gel. Oo, ileride de var, kesemedik. Kaç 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 kaç. Hmm, bu da bir şeyler yanmış. Dört kişi var. Gidiyoruz abi, dört kişi aynı anda. Girdik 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 girdik. Doğru. Niye alırız abi o zaman? Ben yanlışlıkla girmişim ya. Ha, ben öldüm. Oh, Q atamadım. Neyse öldü yolda. Şerefsiz herif beni öldürmek için neler yaptı ya. Bitir abi bitir.
Oh. Bom. Jungle Diff var ya oyunda. Ağır. Oyunu ver yapıyor. Abi Lucifer abim sana uğurlu geldi. Onun herhalde mentalitesini aldığın için. Abi benim videoyu zaten. Abi sen de öyle bir video çeksene. Keşke çekiyorsa ben de onun gibi olmayı çok isterim. İstiyor musun abi onun gibi olmak? Bak adam çok iyi. Video kim senin için? Benim için aman bir de video. Benim için öyle abi, adamın sesini kullanıyoruz. Abi sesi kullanmıyorsun da. Ya, o benzeyen. Öyle. Ben öldüm. Öldü o da. Ölmedim, ölmedim. Kaç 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 oradan kaç. Oradan bak şu çimene girersin. Hayır o çimene gir, hayır o çimene gir. Anlayamazsın. Yirmi alalım lütfen. Turi bir tur alalım. Teşekkürler. Geliyorum abi. Şurada kırmızı varmış, onu da alayım. Allah. Böyle abi kim kessin söyle, sen hemen kesiyorum. İleri gidiyor. Tamam hemen hemen öldü. Böyle bir attım ona çöp, o bitti. Kadar. Dedim abi. Dedim abi bu kadar.
Ne dedi, canlıymış. Helal olsun bu. Şimdi ölürüm ama onu zayıfımı yaptık yani. Abi onu tutturacaksın ama. E onu tutturamıyorsan oynama abi oyunu. Gelsene şuraya. Aa nasıl patlamadı lan o? Hop. Burayı kapadım abi. Orası kapandı. Geçiş yok, yasak. Kata şöyle gitse de olur bu bilse ya. Sen gir lan oraya. Ama hiç kimse girmedi ya. Milyonlara çarpacak. Heh, İrelia girdi, güzel. İyi, birazcık hasar yedi. İrelia az bir hasar, anlamadım ya. Neden öyle? Çözemedim. Ya bu bir bir sonuçta. Hatta ama da iyisin nerede gidiyoruz, bitiyor maç. Bir base atıyor. Ben görünmezim abi, beni ilgilendirmiyor hayat. Yok oldu bu yine. Helal olsun. Tu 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 you. Na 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 na. Bana yardım var mı? Varmış. Bizim takım burada. Ben buradayım ya. Bunu bir nasıl seriye bağlayabiliyor ya? Bu bir seriye bağlı oyun olmaması gerekiyor abi. Hemen bitiriyoruz abi maçı. Hızlı bitiriş. Çok kolay maç ya. Bir gel oynuyorum yıl now. Gibi işsizlik oluyor. Evet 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 onda haklısın ya. Öldü lan. Biraz daha lan biraz daha kasmış olsan ölmüş ha. Öldü.
G G. Abi. G G. G G. Arkadaşlar müthiş bir videoydu. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Video beğensiz video bir beğeni atmayı, kanala abone olmayı, Twitch'teki canlı yayınıma gelmeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bu konseptin devamı için lütfen çok çok like istiyorum sizden. Görüşmek üzere.